Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Şahin. Bugün risk videosuyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Çocuklar selam. YouTube videosu çekiyoruz. Katılmak ister misin? Katılabilir misin? Ne yapacaksın biliyor musun? Şimdi şu köşeden şu ağaç var ya, oraya kadar patenle gidip geri geleceksin. Kazanırsan 10 lira para vereceğim sana. Tamam mı? Hadi. Gel o zaman çekelim.
Paten sürerim.
Sürüyor musun?
Evet, normalde.
Ya sürüyorsa şu an ne yapalım biliyor musun? 30 saniye verelim. Şimdi bak, orada çocuklar var. Direkt o ikinci çam var ya, bir değil ikinci çam. İkinci çamın arkasından dönüp buraya gel. Tamam, ben şimdi sayaç başlatacağım sana. 30 saniye. Yeterli mi 30 saniye senin? Ya da sen söyle, ben şu kadar sürede giderim de. Bak bu değil, bunun hemen arkasında güneş vuran bir çam var ya, orası. 3, 2, 1. Kimse kazanamadı daha. Bayağı sürüyor. Aa, hayır hayır hayır. Oo, helal olsun. Kanka kazandı. Tutalım mı seni? Ha, tamam. Kazandı. 20 saniyede gitti. Al bakalım. <laughs> Yapacaksan gel, sana da yaptıralım. <laughs> 10 lirayı gören geliyor. Çocuklara 10 lira. <laughs> O mükemmel kurtardım bu arada. Uçuyordun orada.
Ben kurtaramadım işte.
Evet, şimdi Hüseyin'le devam edeceğiz. Kendisi paten sürmeyi bildiğini söylüyor. Bugün şansımıza hep bilenler denk geliyor. Şimdi yine klasik. Kırmızı direğin oradan dönüp buraya 30 saniye içerisinde varması gerekiyor. 3, 2, 1, git. İnşallah yapamaz. 30 saniye. 15 oldu şu an. Dönüş kolay zaten. Oğlum. Hadi. Bak tam 30 neredeydi biliyor musun? Şu direğin orasında 30 oldu. Sen buraya geçtin. Buraya geldiğin an.
Ya ben yavaşlamak için <laughs> oraya geçtim.
Tam şu direğin hizasında 30'du. Yani oraya geçtiğin anda süre geçti maalesef. 5 lira <laughs> verelim arkadaşlar.
Yok bir şey olmaz. Sıkıntı yok yani.
Güzel yarıştın. Katıldığın için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kanka imkansız 20 saniyede yap.
Gidip gelme.
Gidip gelmem bak, buradan gitmen zaten maksimum 15 sürüyor yani.
Bence yap.
Pardon, minimum.
Kardeşim yaparsa ben 20 TL vereceğim.
Ya şurada bir yavaşlarım. Oradan sonrasını bilemem.
Hayır, sen iddialısın. Ben diyorum ki yapamazsın ama sen yine yaparım diyorsun. Ben 20 TL vereceğim ya.
Ben de 50 vereceğim bak.
70 TL Allah'ın hakkınız para.
Bak tertemiz para. Sayacı başla.
Hazırlan.
Hatta Burhan da kayıt alsın. Ha, alıyormuş zaten.
Hadi hazırlan.
Şu an
Hazırlan ki öyle başlayacağım. Hazır mısın? 3, 2, 1, başla.
2. Bak hadi bakalım, dikkatli ol. Kanka erken başlattın.
Yok lan.
Bak şimdi 10 oldu. 11, 12, 13. Tam dakikasında başladı. Orada yavaşladı evet. 18. Yok şu an kaç? Şu an kaç? 25. Kanka 25 saniye lan.
Ne avradın, ne yapıyorsun?
25 saniye sürdü. 25 saniye.
Bak 5 saniye daha yapsam var ya alıyorsun.
Bir şey değil mi? 25 saniye sürdü.
5 saniye daha verelim mi?
Bu arada kendi yorumumu söylüyorum. Eğer ki önde çocuk geçmeseydi rahat yapardı.
Ha, çocuk mu geçti önüne?
Evet. Yavaşladı bir de. Düşün, adam gidiyor bir de yavaşlıyor yani. Yavaşlayacak zamanı bile var.
<laughs> 25 saniye çok iyi kanka. Tebrik ederim. Geçmiş olsun.
Canı gönülden tebrik ediyorum gerçekten.
Yani ben dağıtıyorum. İsteyen şey yapabilir. Evet arkadaşlar, bugün aksilikler yakamızı bırakmıyor. Kayıtlar sürekli durup silindi bir şekilde, anlamadım. Şu an Ayşe yanımda. Az önce şurada karşılaştık kendisiyle. Kendisi benim zaten uzun zamandır arkadaşım, paten sürmeyi de bilir kendisi. Katılmak istedi.
Evet, çok istedim.
Ben o 50 lirayı alacağım dedi.
Evet, alacağım. <laughs> 30 saniyede tamamlayabilirim inşallah.
Evet, normal klasik bizim o kırmızı yerden dönüp gelecek ve alacak. 30 saniyede yapabileceğini düşündüğünü söyledi. İzleyip göreceğiz.
İnsan çıkarsa ne yapacağım ben onu?
Vallahi yavaşlayacaksın. Beni alakadar etmiyor.
Allah Allah.
<laughs> Ben şuradan şimdi sana
<laughs> Bir alakadar etmiyor diyor.
Bu arada baştan hatırlatma, hastane masraflarına biz karışmıyoruz. Herkes kendi masrafını.
Ambulansımızı o zaman karşılar.
birine çarparsan biz topuk.
Böyle arkadaşlık görmedim.
Evet şimdi hemen bir dakika kronometreni aç.
İnsanlar yokken ben gideyim.
Açıyorum. Şu an kimse yok. 3, 2, 1.
Evet.
Yaptı hacı. Yani yapacak bir şey yok.
Oğlum hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum.
Tabii düşeceğim de sandın değil mi?
Vallahi yaptı.
Düşmedim mi orada?
Hayır.
Yok oldu bir anda.
Orada düş. Peki orada düşmeyip tam burada düşüyor olması. <laughs>
Düşmedim ki.
Evet. Burak şu an üzgün.
Param yok, bozuk şeklinde vereceğim. Berat 10 lira ver.
Dur kanka. 5 lira var oğlum bende de.
Tam biri 10 lira versin bana.
Yanımda cüzdanım yanımda. Cüzdanım.
Sokaktan
Sen yabancı değil.
Oğlum ya yabancı değiliz oğlum.
Sen yabancı değilsin, 45 lirayla idare ettim. <laughs>
Kankacığım. Al. Hayırlı olsun.
Neyse gidip Starbucks'a bir kahve içeyim ben.
Şunu yap, şunu yap.
Bize ısmarladı.
Starbucks'a gidip keyfim.
Kendi o hepsini harcayacak biraz. Berat oradan göz kırpıyor, birlikte gidecekler büyük ihtimal.
Hayır. Böyle bir cebime atayım da.
Her neyse, bugünkü yüklü miktardaki ilk kaybımı yaşadım. Evet Ayşe, teşekkür ederim katıldığın için. Onu da gözüme sokup sokup durma.
Görüşürüz hadi. Ben gidiyorum.
Pateni çıkar, nereye gidiyorsun? <laughs> Paten benim bu
Paten.
Kahve içip geleceğim ha.
arada.
Bir kahve içip.
<laughs> Paten aldı gidiyor. Bu arada kaçsa tutamayız. <laughs>
Adam haklı.
Ya 20 saniyede oradan oraya giden adamı tutmamız imkansız. Ay, ay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün paten sürmeyi bilen arkadaşlarımız bize katıldı. Ben çok eğlendim açıkçası. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama adresinden Instagram'ıma ulaşabilirsiniz. Daha çok bu tarz içerik gelmesini isterseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.